Değerli basın mensupları ve aziz Konyalı hemşerilerim, bildiğimiz üzere ülkemizde ne yazık ki her gün yeni bir kadın cinayeti ve çocuk istismarı ile uyanır olduk. Ülkemizin kanayan yarası olan kadın cinayetleri ve çocuk istismarları bir kez daha yüreklerimizi dağlamıştır. İkbal, Ayşenur gibi genç kızlarımızın ve masum Narin ve Sıla bebeğimizin vahşice katledilmeleri sadece birer cinayet değil, insanlık tarihinin en büyük utançlarından biridir. Bu olaylar ülkemizin geleceği olan kadınlarımızın ve çocuklarımızın güvenliğini tehdit eden ciddi bir sorun haline gelmiştir. Sokaklara bakıyoruz, artık güpegündüz cinayetler işleniyor. İstanbul'un en işlek caddesinde akşam vakti iki şehir eşkıyası bir kadına tecavüze yelteniyor. Aynı kişiler ifadesi alınıp serbest bırakılıyor. Polis memurumuz Şeyda Yılmaz'ı şehit eden caninin yirmi altı suç dosyası ortaya çıktı. Bu cani bütün katalog suçları işlemiş. Bu ülkede bir gaspın, tacizin, şantajın, işkencenin bir karşılığı yok denebilir. Adalet sistemimiz adeta masumu değil, suçluları korumak üzere evrilmiş durumda. İktidarı uyarıyoruz. Bıçak kemiğe dayandı. Kadınlarımız ve çocuklarımız adeta sıradaki biz miyiz korkusu ile yaşamaya çalışıyor. Şehirlerimiz cinnete, kaosa, anarşiye ve şiddete teslim edilemez. Su- Türkiye'nin hak ettiği yönetim bu değildir. Yarınlarımızın teminatı olan gençlerimizi çıkmaz sokaklara emanet edemeyiz. Son yedi yılda kadın cinayetlerinde yüzde seksen iki oranında artış yaşanması, alınan önlemlerin yetersiz olduğunu ve sorunun boyutlarının ne kadar vahim olduğunu göstermektedir. iki bin yirmi dört yılının başından Ekim ayına kadar iki yüz doksan altı kadın cinayeti işlenirken, bu on aylık süreçte ise toplamda yüz seksen dört kadın şüpheli bir şekilde ölü bulunmuştur. Ülkemizde son iki yılda en az yüz otuz üç çocuk cinayet sonucu vefat etmiştir. Bu istatistikler göz ardı edilemeyecek kadar vahimdir. Unutmayın ki her bir kadın cinayeti toplumun tamamına yönelik işlenmiş bir suçtur. Bu suça ortak olmamak için hep birlikte sesimizi yükseltmeliyiz. Bugünden tezi yok, ilk önce adalet sistemimiz üzerine düşeni yapmalıdır. Adalet Bakanlığı'na çağrıda bulunuyoruz. Sizler suçluların değil, masumların can ve mal güvenliğinin sağlamakla mükellefsiniz. Bugünkü haliyle suçluları ödüllendirmeye anlayışından vazgeçin. Gündüz kuşağı programlarıyla toplumu zehirleyen yayınlara son verin. Gençlerimizi zehirleyen, toplumu suça teşvik eden dizilerin kaldırılmasını sağlayın. Bizler biliyoruz ki mevcut iktidarın yapacağı bir şey kalmamıştır. Milli görüş iktidarıyla bu düzeni değiştireceğiz. Adaleti ve emniyeti tesis edeceğiz. Necmettin Erbakan, Erbakan hocamızın da ifade ettiği gibi elli beş yıldır önce ahlak ve maneviyat diyoruz. Bugünlere gelinmesi için, gelinmemesi için büyük çaba sarf ettik. Fakat ne yazık ki iktidar bu uyarılarımızı yok sayarak iktidardaki yetkililer bildiğini okumuştur.
Herkes bilsin ki bizler bu mücadeleyi son nefesine kadar sürdürmeye devam edeceğiz. İnsan olmanın fazilet ve erdemini işleyen bir eğitim sistemini hep birlikte inşa edeceğiz. Suçluyu kayıran, baronlaşan adalet mekanizmasını yerle yeksan ederek mağduriyet üretmeyen bir sistem inşa edeceğiz. Huzur ve güvenliğin sağlandığı şehirleri hep birlikte inşa edeceğiz. Bizler kadın cinayetleri ve çocuk istismarları meselesine parti meselesi değil, ülke meselesi diyerek bu konuya çözüm bulunana kadar mücadelemizi sürdürmeye kararlıyız. Bu ülkede kadınlarımız ve çocuklarımız güvende olduğu sürece biz de güvende olacağız. Bizler yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünya idealinden ve ülkemizin huzur ve barış iklimini sağlama inancımızdan asla vazgeçmedik. Hep birlikte başaracağız. Türkiye hepimizin.